Sevgili izleyenler, Londra Mahallesi sıradaki haberle devam ediyor.
Bilenler bilir. Türkçe konuşan toplum Londra'nın kuzeyini mesken tutmuştur. Bu sebeple de pek çok işletme burada çalışmalarını yürütür. Ancak Güney Londra'da yaşayan Anadolu insanı da unutulmadı. Bir seyahat acentesi yeni şubesini güneyde West Croydon'da açtı. Efendim merhaba. Bizler yani İngiltere'de yaşayan Türkiye'li toplum olarak her geçen gün biraz daha fazla İngiliz ekonomisine katkıda bulunuyoruz düşüncesindeyiz. Bunun en önemli örneği özellikle Türkiye'li girişimciler. İşte yanımızda bir Türkiye'li girişimci var. Seyahat acentesi deyince akla gelen ilk isimlerin başında geliyor Murat Eser. Şu anda Croydon bölgesindeyiz. Biz sizi genelde Haringey, Ponders End ve o bölgede kuzeyde görmeye alıştık ama şu anda Güney Londra'nın Croydon bölgesindeyiz. Neden buradayız isterseniz sizden dinleyelim.
Güney Londra'ya hoş geldiniz diyelim sizlere. Biz de yeni çiçeği burnu Güney Londralı olarak neden Croydon, neden Güney Londra dersek, biz Türkiye'li toplum olarak göçmenliği seven bir toplumuz. Dolayısıyla buralarda da bir sürü Türkiye'li göçmen topluluk hemşehrilerimiz var. Biz belki görmedik, belki de çok farkında esasında olmadık ama ciddi bir ekonomik gücümüzü elimizde bulunduruyoruz bu bölgede. Biz de İstanbul Travel olarak bu bölgeye gelip hem kendi hemşehrilerimize daha yakından hizmet vermeye çalışacağız. Hem de Türkiye turizmine daha fazla katkı nasıl yapabiliriz? Bunların üzerine çalışacağız önümüzdeki yıllarda inşallah. Bunda biz ne bekliyoruz? Güney Londra'da Türk Hava Yolları ile olan sıkı işbirliğimiz, Gatwick Havaalanı'ndaki uçuşların yoğun olarak artması, bize bunlar olumlu olarak yansıyacak ve vatandaşlarımıza daha uygun, ücretli hem biletler hem de yaz tatilleri imkanını sunacağız. Ve yine aynı şekilde Türkiye'den gelen hemşehrilerimizi de aynı Gatwick Havaalanı'na alıp Londra'nın içlerine ve istedikleri bölgelere ulaştırmayı amaçlıyoruz. Aynı zamanda yine Türkiye'den Gatwick Havaalanı vasıtasıyla Londra'ya uçan yolcularımıza da havaalanından alma ve otellerine yerleştirme gibi hizmetlerle de Ürünlerimiz, yelpazemizi genişletiyoruz. Bizim esas amacımız tabii ki burada yerleşik Türkiye'li toplum birinci derecede ve diğer etnik gruplara Türk Hava Yolları'nın o eşsiz kalitesiyle daha düzgün ve daha uygun fiyatlı hizmet vermek ve onlara daha fazla Türkiye kültürünü tanıtmak, böylelikle Türk turizmine daha hızlı bir dinamizm getirmek, bunları amaçlıyoruz. Önümüzdeki aylar ve yıllarda bunları inşallah gerçekleştireceğiz. Daha Güney Londra'nın veya İngiltere'nin diğer şehirlerinde bu hizmetleri vermeye devam edeceğiz.
Sevgili mahalleli, kimimiz tatile gittik, kimimiz de tatilden yeni dönüyoruz. Ancak avantajlar yaz sıcaklarında da sürüyor. Murat Bey, özellikle Güney Londra'da yaşayan, Croydon bölgesi ve çevresinde yaşayan Londra Mahallesi seyircilerimizi yakından ilgilendiren bir konu bu. Peki neden yakından ilgilendiriyor? İsterseniz bunun detaylarını sizden alalım.
Biz Güney Londra'dayız, West Croydon bölgesindeyiz. Ve buraya en yakın havaalanı Gatwick Havaalanı. Londra'nın en büyük havaalanından bir tanesi. Ve Türk Hava Yolları'nın operasyonları da Gatwick'e her geçen gün artıyor ve artacak. Dolayısıyla bizim buradan olan havaalanına olan mesafemiz sadece 20 dakika. Yani bir yolcumuz bize geldiğinde biletini alıp çok kısa sürede havaalanına gidip Türkiye'de ya da dünyanın başka ülkelerine seyahatlerini İstanbul üzerinden çok rahat bir şekilde yapabilecekler. Bu tabii sadece Türk Hava Yolları operasyonlarını değil, diğer charter ve diğer hava yollarımızı da kapsayan bir operasyon. Dolayısıyla Gatwick Havaalanı'nın bu bölgeye yakınlığını bir avantaja çevirmeye çalışıyoruz biz. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bizler ofisimizi açtık. 310 London Road'dayız. Ve bugünden itibaren bütün müşterilerimizi bekliyoruz. Ayrıca tatile giden hemşehrilerimiz var artık bayağı bir ciddi bir nüfus tatilde. Hepimizin döneceği tarihler aşağı yukarı belli. Eylül ayının ortaları gibi, 9. ayın ortaları gibi. Eğer bizi izleyen ya da izleyemeyen, duyan arkadaşlarımız, hemşehrilerimize de şimdiden belirtelim. Ziyaretimize gelsinler. Bir açılış resepsiyonu vereceğiz. Bu da Eylül ortalarında tekrar yine sizler aracılığıyla kamuoyuna ve diğer hemşehrilerimize bunu duyurma imkanımız olacak. Açılış saatlerimiz sabah 9, akşam 6. Pazartesi, cumartesi dahil. Pazar günü kapalıyız. Pazar günü bizim sadece Haringey ofisimiz açık. Yine bizi arayan yolcularımız çok otomatik olarak Haringey ofisimize bağlanıp bütün hizmeti alabilecekler.
İster memlekete tatile gidin, ister sıcak kumlara açılın ya da kültür turu yapın. Planlarınız ne olursa olsun deneyimli bir seyahat acentesine de danışmayı ihmal etmeyin.